Ee, sadece temel bilimlerden, temel bilimler ama bunu şimdi yazdığı ayrıca sosyal tesisleri falan da var.
Temel bilimler.
Tam bir ambiyans oluşturuyor burada. Üzerinde görüyorsunuz. Şurada da hastane var. Yani çok
Sürekli bakanlığımıza çok büyük destek veren en önemli paydaş. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizim e, Ordu'daki en önemli paydaşlarımız, eğitim paydaşımız. Gerek eğitim birimlerinin arsalarının bulunması noktasında, gerekse mevcut okulların içeriğinin güçlendirilmesi anlamında gerçekten e, sürekli bakanlığımıza çok büyük destek veren en önemli paydaş. E, Sayın Bakanım aynı zamanda bir eğitim ve bilim sevdalısı. Ee, onun için gerçekten Ordu'da hem merkezde hem de ilçelerdeki tüm okullarımızın ihtiyaçları ile ilgili her zaman destek oluyor. Kendisine tüm öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz adına şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Başkanımızın e, yaklaşık iki yıldan beri e, gerçekleştirmek için e, uğraştığı çok önemli projesi var. Sayacabaşı Bilim Kenti projesi. Gerçekten çok kapsamlı bir proje. Ee, içerisinde temel bilimlerle ilgili e, her türlü deneyin yapılabildiği, mevcut bilim, diğer illerdeki bilim e, müzelerinin çok daha üzerinde eğitim birimlerini de içeren, e, hem temel eğitimde hem orta öğretimde hem akademisyenlerin de çalışabileceği, araştırmalar yapabileceği çok kapsamlı bir bilim kenti projesi var. Kıymetli Başkanımız Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte yapmaya çok arzu ediyor. Bugün itibariyle de dün aslında <coughs> dün il değerlendirme toplantısında bu konuyu kapsamlı bir şekilde değerlendirebilme imkanımız da oldu. Ee, İnşallah Tarım ve Orman Bakanlığımızla görüşüp bugün itibariyle süreci başlatmış olacağız. Yani inşallah çok hızlı bir şekilde süreci tamamlayarak ordumuza Türkiye'de olmayan, mevcutlarının çok üzerinde bir bilim kenti bağlamında bir mekanı kazandırmış olacağız. Ve böylece çocuklarımızın merak duygusunu uyandırarak bilimle, kültürle, sanatla iç içe yetişebileceği, aynı zamanda yaz kampı olarak da kullanılabileceği, sadece orduya değil, bölgeye hitap edebilecek kapasitede yaz kursları kapsamında değerlendirilebilecek Türkiye'nin güzide bir e, bilim merkezini, bilim kentini inşallah orduya kazandırmış olacağız. Ben Sayın Başkanımıza bu proje için de çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah her gün ordumuza bir güzelliği daha ilave ederek e, Ordu şehrimizi Karadeniz'in en güçlü kentlerinden, sadece ekonomide değil, eğitimde, altyapıda, sağlıkta en güçlü kentlerinden biri olmak üzere çıkmış olduğumuz yolculukta her geçen gün bir yeni güzelliği inşallah ordumuza kazandırmış olacağız. Tekrar misafirperverliği için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Bu projenin de ordumuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Estağfurullah. Sayın Bakanımızı ve değerli arkadaşlarını e, Ordu'da ağırlamanın mutluluğu içindeyiz. E, dünden itibaren müjdelerini e, Sayın Bakanımız e, bizleri mutlu edecek şekilde açıkladılar. Zaten e, uzunca bir süredir, iki senedir biz kendileriyle çok yakinen çalışıyoruz. Valilerimize, milletvekillerimize bütünlük içinde. E, çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Bir, bir iki detayı da ayrıca vermek isterim. Mesela bir biyo-inovasyon merkezimiz var bizim. Ee, okullardan, daha evvelden boş okullardan bir tanesiydi Ulubey'de. Onu mesela biyo-inovasyon merkezi haline getirdik. Hem e, orada doku kültürüyle ilgili çalışmalarımız var. Hem yeni ürünler geliştiriyoruz. Hem de biyoaromatik e, bitkilerle ilgili çalışmalarımız var. Onu gene Milli Eğitim Bakanlığımızla ortak bir çalışma olarak ortaya çıkarttık. Ee, özel eğitim projemiz Sayın Bakanım.
Evet.
O da herhalde Türkiye'de önemli bir merkez olacak.
Tabii, tabii.
Ee, dolayısıyla orada da e, bir takım öğrencilerimizin özel e, rahatsızlıkları olan veyahut da e, e, sorunları olan öğrencilerin eğitimiyle ilgili merkezi de burada kuruyoruz Sayın Bakanımızla, Valimizle. Dolayısıyla Ordu bir eğitim üssü de oluyor. Hem Ar-Ge'sine hem eğitim bilimlerine ağırlık veren altyapısıyla birlikte muhteşem bir şehir oluyor. Ben Sayın Bakanımıza yaptıkları sayısız eserlerine ilaveten bu çalışmaları da özellikle bu Sayacabaşı Bilim Kenti'nde üzerinde çalıştığımız bir projeydi. Burada müjdelemesine ben biz de çok mutluluk duyduk. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Zaten artık bundan sonra hep beraber olacağız kendileriyle, değerli arkadaşlarıyla.
İnşallah.
Ordumuz için çok büyük bir kazanç. Biz en şanslı illerden biri olarak kendimizi addediyoruz.